Ceren hamile Ayda'dan.
Of ya. Ya niye söylüyorsunuz? Ben böyle şeylerin yayılmasını istemiyorum.
Beni aldattın yani.
Hayır öyle olmadı. Şimdi çok değişik oldu. Aslında Ceren'i aldattım. Sen aldatmama yardımcı olan kişisin.
Ceren'i benle aldattın yani. TikTok bozuyor sizi TikTok. Valla yazıklar olsun. Allah kahretmesin. Midem bulandı. Yazıklar olsun size. Gidiyorum. O Ceren'le senin hesabını sonra göstereceğim ben size. Kimse beni aldat. Ama bir dakika bir dakika. Sen benle beraber olup Ceren'i aldattıysan sıkıntı yok.
Hayır. Ceren'i aldattım.
Ceren'i aldattın değil mi? Benimle aldattın sonuçta. Sıkıntı yok tamam.
Hı hı.
Bir şey olmaz ondan. Aa, sonuç olarak beni seçmişsin.
Tamam.
Ceren'cim. Ceren'cim. Duydun
Ama bunu unutma. Yanındakiyle yaşlanır, kalbindekiyle ölürsün.